Yukarıda bir yük taşıma asansöründeki uyarı levhası gösterilmiştir. Bu uyarı levhasındaki kutu sayısı ve ağırlık limiti aşıldığı zaman asansördeki uyarı düğmesi kırmızı yanmaktadır. Gördüğünüz gibi maksimum 28 kutu ya da maksimum 400 kilogram taşıyabiliyormuş. Şimdi bakalım. 96 saniye boyunca her 4 saniyede bir kütlesi 20 kilogram olan kutular yüklenirse. Şimdi 96 saniyede bir, her 96 saniyede her 4 saniyede bir yapıyorsa 96 bölü 4'ten 24 defa kutu konulacak. Bir kere maksimum kutu sayısı aşılmadı. Ama her bir 20 kilo olduğu için 480 kilogram olacak. Kilo olarak aşıldı. Demek ki birinci durumda kırmızı ışık yanar. İkinciye baktık. 120 saniye boyunca her 5 saniyede bir. 120 bölü 5 24 defa. Yine maksimum kutu sayısı aşılmadı. 24 çarpı 15'ten 360 kilogram maksimum ağırlık da aşılmadı. Demek ki kırmızı ışık yanmaz. Üçüncüde 180 saniye boyunca 6 saniyede bir. Her 6 saniyede. 180 bölü 6 30. Şimdi dikkat ederseniz biz maksimum 28 kutu koyuyorduk. 30 kutu var. Demek ki kırmızı ışık yanacak. Demek ki 1 ve 3'te kırmızı ışık yanmalıymış. Cevap Ceyhan şıkkıdır.